Merhabalar arkadaşlar. Ergin AYT Matematik Soru Bankası İntegral 2 K03'ü beraber çözüyoruz. Arkadaşlar kök x eşittir u dönüşümü yapın diye bana yapmak istediği dönüşümü kendisi vermiş. Şimdi o zaman kök x u'ya eşitse dostlar, o zaman her iki tarafın diferansiyelini alma durumunda burası ne olacak? Türevini aldım 1 bölü 2 kök x çarpı dx, burası da du mu arkadaşlar? Şimdi şu 2 kök x'i karşıya çarpma olarak yollarsam dx eşittir 2 kök x çarpı du. Şimdi arkadaşlar o zaman sınırlarımı da düzenleyeyim. Bak alt sınırım 4'tü. Ben x yerine 4 yazarsam kök 4 eşittir u. U da buradan ne geldi arkadaşlar? Kök 4 2'dir değil mi? Sonra x yerine 9 yazarsam kök 9 eşittir u. U dediğim şey de buradan 3 geldi. Şimdi arkadaşlar gelin bir düzenleyelim o zaman. Şimdi sınırların 2'den 3'e. Şimdi geldim kök x. Kök x'in yerine u yazdım. Bölü x artı 1. Arkadaşlar kök x u'ysa x ne olur dostlar? Her iki tarafın karesini alırsam x olur eşittir u kare. O zaman x yerine de u kare yazdım. Şöyle yazalım. U kare artı 1 çarpı dx'in yerine de 2 kök x yani 2 çarpı u çarpı du yazdım. Arkadaşlar burayı düzenlersem şurasının paydası 1 ya. Burası ne oldu dostlar? 2'den 3'e 2'den 3'e 2 çarpı u kare bölü u kare artı 1 çarpı du. 2u kare bölü u kare artı 1 çarpı du. Bu da hangi şık arkadaşlar? Bakıyoruz şimdi. A şıkkı dedik ve geçtik. Arkadaşlar geldim. Biz ne dedik? Bir şeyin türevini ve kendisini görüyorsam hemen kendisini u derim. Bak bunun türevi nedir? 2x artı 1. Türevini burada görüyorum. O zaman hemen geldim arkadaşlar. X kare artı x'e u dedim. Şimdi dostlar her iki tarafın diferansiyelini alırsam 2x artı 1 çarpı dx eşit neymiş du'ya dostlar? O zaman şu 2x artı 1 karşıya bölme olarak yollarsam dx eşittir du bölü 2x artı 1. Şimdi gelin bir de sınırlarımı düzenleyeyim. Sınırlarıma 0 koyarsam x yerine burası 0'ın karesi artı 0 eşittir u. Yani u dediğim şey 0 geldi. Sonra sınırlar olarak 2 koyarsam arkadaşlar burası 2'nin karesi artı 2 x yerine yazıyorum eşittir u. Buradan da u eşittir 6 geldi. O zaman arkadaşlar geldim sınırlarım. Şimdi 0'dan 6'ya. X artı x kare. Biz x artı x kare ne demiştik? U demiştik. O zaman bak burası u kare çarpı 1 artı 2x çarpı dx. Dx'in yerine de neyi yazıyorum arkadaşlar? Bunu yazıyorum. Bak bunu yazarsam du bölü 2x artı 1 mi? Arkadaşlar bunlar birbirini götürdü mü? Değil mi? O zaman ne kaldı dostlar? 0'dan 6'ya u kare çarpı du. Bunun da integrali nedir arkadaşlar? U küp bölü 3. Sınırlarım da 0'dan 6'yaydı. Sınırlarımı yerleştirirsem şöyle mi oldu? 6'nın küpü bölü 3 eksi 0'ın küpü bölü 3. 0'ın küpü zaten 0. 6'nın küpü ne yaptı arkadaşlar? 216. Onu da 3'e bölersem dostlar ne yapar?
72 mi? O zaman 72 eksi 0'dan cevabım 72 dedik ve geçtik. Şimdi arkadaşlar x1 ve x2 birer gerçel sayı olmak üzere f fonksiyonun grafiğine x eşittir x1 apsisi noktadan çizilen teğetin eğimi eksi 1. Yani buradaki teğetin eğimi arkadaşlar f türev eksi 1 değil mi? Pardon, f türev x1 değil mi? X1'den çizdiğim için. Bu eğim neymiş arkadaşlar? Eksi 1. X2'den çizersem o zaman da f türev x2 olur arkadaşlar. Bu da eğimdir yine. Ve bu da neye eşitmiş? Kök 3'e. <laughs> Şimdi geldim dostlar. Hem türev var, pardon hem kendisi var hem türevi var. O zaman ne yapıyordum? Türevine u diyordum. Yani birinci türeve arkadaşlar u dedim. Ve her iki tarafın diferansiyelini aldım. Şimdi f'in ikinci türevinde x çarpı dx eşittir dostlar du mu oldu? O zaman arkadaşlar dx dediğim şey ne oldu? Bak du bölü f'in ikinci türevinde x oldu. Şimdi sınırlarıma bakayım arkadaşlar. Bak sınırlarım birinci sınırım x1'miş. O zaman ben buraya x1 yazarsam f türevi x1 eşittir u. F türevi x1'e ne demiştik? Eksi 1. Demek ki u eşittir eksi 1. Yani alt sınırım eksi 1 oldu. O zaman üst sınıra bakayım bir de dostlar. Bu sefer de x gördüğüm yere x2 yazacağım. X gördüğüm yere şurada x2 yazarsam arkadaşlar f türev x2 eşittir u. Dolayısıyla arkadaşlar f türev x2 neymiş? Kök 3. U da eşittir kök 3 mü geldi? Yani benim üst sınırımda kök 3 geldi. Şimdi geldim dostlar. Eksi 1'den kök 3'e. Geldim. F türev x'e biz ne demiştik? U demiştik. U çarpı f'in ikinci türevinde x çarpı dx. Dx'i ne buldum? Bak dx de burada. Du bölü f'in ikinci türevinde x. Arkadaşlar şunlar gitti mi? O zaman elimde şöyle bir integral kaldı. Eksi 1'den kök 3'e u çarpı du. Arkadaşlar u'nun integrali nedir? U kare bölü 2. Sınırlarımda eksi 1'den kök 3'e. O zaman kök 3 yazarsam dostlar kök 3'ün karesi bölü ya daha doğru aynen 2 eksi eksi 1 yazarsam arkadaşlar eksi 1'in karesi bölü 2. Burası da şöyle mi oldu dostlar? 3 bölü 3 bölü 2 eksi şurası 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2. O da 2 bölü 2'den cevabımız 1 geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar bak. Bana fx'i vermiş, f2x eksi 1'i soruyor ya. Hemen bunun içerisine u diyeceğim. Niye? Hep içerisi farklıysa içeriye hemen u diyorduk değil mi? 2x eksi 1'e u dersem 2 çarpı dx diferansiyelini aldığımda du mu olur? Arkadaşlar buradan dx dediğim şeyde ne geldi? Du bölü 2 geldi. Şimdi sınırlarıma bakayım. Bak alt sınırım için x yerine 1 koyacağım. Burası da 2 çarpı 1 eksi 1'den u. Buradan da arkadaşlar u dediğim şey ne geldi? 1. Üst sınırıma bakayım arkadaşlar 4 koyayım. Burası da 2 çarpı 4 eksi 1 eşittir u. Buradan da arkadaşlar u dediğim şey ne geldi? 7. O zaman bak integral şuna dönüştü. Şurası 1'den 7'ye. Dostlar burası ne oldu? F u oldu değil mi? 2x eksi 1 yerine u yazdım. Dx yerine de du bölü 2 yazdım. Arkadaşlar bu da şöyle mi? Şu 1 bölü 2'sini dışarı atarsam 1 bölü 2 çarpı 1'den 7'ye fu du. Arkadaşlar ha fu du olmuş ha fx dx olmuş değil mi? Bizim için önemli olan sınırlar. 1'den 7'ye giderken fu du neymiş o zaman? 6 mıymış? O zaman bak 1 bölü 2 çarpı 6 bu da 6 bölü 2'den cevabımız 3 geldi dedik ve geçtik.
Arkadaşlar geldim. <laughs> Hemen ne yapıyorum? Karekökünün içerisine u diyorum. Niye? Hem birincisi karmaşık bir kısım olarak gözüküyor gözüme. İkincisi bak bunun türevini aldığımda 2x gelecek. Katsayılar önemli değildi bizim için. Türevinin x'li kısmı burada var. Bilinmeyenli kısmı burada var. Katsayıların hiçbir önemi yoktu. Bak şimdi diferansiyelini alırsam o zaman 2x çarpı dx eşittir du geldi. Arkadaşlar buradan dx dediğim şey ne oldu? Du bölü 2x. Arkadaşlar ondan sonra geldim sınırları bir yerleştireyim. Bak 0 koyarsam 0'ın karesi artı 1 eşittir u geldi. U dediğim şey 1'miş. Sonra 2 kök 2'yi koyayım. Bak buradan da 2 kök 2'nin karesi artı 1 eşittir u geldi. Buradan da arkadaşlar u eşittir 9'muş. O zaman sınırlarım 1'den 9'a. Bak 1'den 9'a. Şimdi şurası 3x. Şurası karekök içerisinde u çarpı dx yerine de arkadaşlar ne yazayım? Bak şunu yazayım. Du bölü 2x. Şunlar gitti mi dostlar? Bak o zaman integralimin son hali şu mu oldu? 1'den 9'a 3 kök u bölü 2 du. Şu 3 bölü 2'yi dışarıya atayım. 3 bölü 2. Şu kökü de u üzeri 1 bölü 2 diye yazayım. Sınırlarım hala yine 1'den 9'a du. O zaman bunun integrali ne olacak arkadaşlar? Üstünü 1 artıracağım. Artırdığım şeye böleceğim. Yani 3 bölü 2 çarpı bak üstünü 1 artırırsam üstü ne oldu? U üzeri 3 bölü 2. Böldüm 3 bölü 2'ye. 3 bölü 2'ye bölmek demek bunu ters çevirip çarparsam 2 bölü 3'te çarpmak demek. O zaman bak sınırlarım da 1'den 9'aydı. Şimdi geldim arkadaşlar o zaman ne oldu? Bak 3 bölü 2 çarpı u yerine bir 9 yazacağım bir 1 yazacağım. Şimdi şurası ne oldu dostlar? 2 bölü 3 çarpı 9 üzeri 1 bölü 2 eksi 2 bölü 3 çarpı 1 üzeri 1 bölü 2. Arkadaşlar bak şöyle mi oldu? 3 bölü 2 çarpı şurası 2 bölü 3 çarpı 9 demek 3'ün karesiydi. 3'ün karesinin 1 bölü 2. kuvveti eksi şurası ise 2 bölü 3 çarpı 1 üzeri 1 bölü 2 o zaten 1. Dostlar o zaman gelin şu son halini şurada bir yazalım. Şimdi 3 bölü 2 çarpı. Bak şimdi şu 3 şunların üstlere gitti 3 kaldı değil mi? 2 bölü 3 çarpı 3 eksi 2 bölü 3 çarpı 1'den 2 bölü 3. Yani 6 bölü 3, 6 bölü 3'ten 2 bölü 3'ü çıkardım arkadaşlar 4 bölü 3. Yani 3 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 mü geldi? Arkadaşlar şuraları yanlış hesapladık ya. Oraya hemen gelin bir düzeltelim. Bak nereye yanlış hesapladık? İntegralim u üzeri 3 bölü 2'di. Biz onları buraya 1 bölü 2 olarak geçirince yanlış oldu. Şunlar 3 bölü 2 olacak dostlar. O zaman şurası 3 bölü 2. Bir de bir şey değişmeyecek ama şurada 2'ler gidince 3 üzeri 3 kaldı. Bak şimdi son halini tekrar yazıyorum. 3 bölü 2 çarpı şurası 2 bölü 3 çarpı şurası arkadaşlar 3 üzeri 3 oldu. 3 üzeri 3 eksi 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için orada bir değişiklik yok. Bu da 2 bölü 3. Şimdi o zaman şöyle mi oldu dostlar? 3 bölü 2 çarpı şurası 27 9 18 mi? 18 değil mi? Eksi 2 bölü 3. Arkadaşlar bu da ne yapar? 3 bölü 2 çarpı 52 bölü 3 Buradan da 3'ler gitti. 52 bölü 2'den cevabım 26 oldu dedik ve geçtik. Şimdi arkadaşlar geldim. <laughs> Bak burada f'in içerisinde x eksi 1 vermiş. Burada 1 artı 3x vermiş. Benim f'in içerisinde x eksi 1 yapmam lazım. O zaman bak doğrudan ben 1 artı 3x dediğim şeye u eksi 1 dönüşümü yapayım. Her iki tarafın diferansiyelini alayım. Bak 3 çarpı dx eşittir du mu oldu? O zaman dostlar dx dediğim şey du bölü 3 geldi. Sonra sınırlarımı düzenleyeyim. Bak x yerine eksi 1 yazarsam 1 artı 3 çarpı eksi 1 eşittir u eksi 1. Buradan arkadaşlar eksi 2 eşittir u eksi 1 atarsam bu tarafa eksi 1 eşittir u. Şimdi alt sınırım yine eksi 1 oldu. Şimdi bir de üst sınırımı hesaplayayım. Üst sınırım için arkadaşlar şurada x yerine ne yapacağım? Bu sefer 1 yazacağım. 1 artı 3 çarpı 1 eşittir u eksi 1. Arkadaşlar şurası ne oldu? 4 eşittir u eksi 1. Bunu karşıya atarsam u dediğim şey buradan da 5 geldi. O zaman bak sınırlarım eksi 1'den 5'e. Şimdi f'in içi ne oldu artık? Ben 1 artı 3x'e u eksi 1 demiştim. U eksi 1 çarpı dx yerine de ne yazacağım? Bak du bölü 3 yazacağım. Çarpı du bölü 3. O zaman arkadaşlar şöyle mi oldu? Bak şu 1 bölü 3 değil mi şu? Şu du bölü 3'ü şöyle yazsam olur değil mi? Bak 1 bölü 3 çarpı du. Değil mi? O zaman şu 1 bölü 3'ü integralin önüne bir yollayayım. Burası 1 bölü 3. Şurası eksi 1'den 5'e f u eksi 1 du. Arkadaşlar eksi 1'den 5'e giderken f u eksi 1. Eksi 1'den f 5'e giderken f x eksi 1. Bunlar aynı format değil mi? O zaman burası da yine 18'dir. Bak şimdi 1 bölü 3 çarpı 18'den de cevabım ne olur? 6 olur deriz ve geçeriz. Arkadaşlar testin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. K04'te görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.